Herkese merhaba. Bu videonun konusu emzirmek. Belki de en çok üzerine konuşulan, tartışılan, soru sorulan konuların başında emzirme gelir. Emzirmek bir sorunsal mıdır yoksa kendiliğinden gelişen, zaman içinde rayına oturan bir süreç mi? Aslında emzirmek çok doğal ve kendiliğinden gelişen bir olaydır ama bazı durumlarda anneyi oldukça zorlayabilir. Bebeğinizin doğumundan 2 ila 4 gün sonra memeleriniz dolar, ağırlaşır ve sütünüz gelir. Buna süt basması denir. Bu ana kadar bebeğinizi son derece besleyici olan ve bağışıklığını artırıcı kuvvete sahip kolostrum denilen ön sütle besliyordunuz. Bu vardiya değişiminin bazı anneler üzerinde yan etkileri olabilir. Sakin bir dönemden büyük ölçüde rahatsız bir döneme geçiş gibi. Peki ama hangi yönlerden ve neden? Salgı bezleriniz süt salgılanması için vücudunuzu zorluyor. Siz aynı zamanda doğum sonrası hormonlarınızın dalgalanmasıyla meşgulsünüz ve hala yeni doğan bebeğinizi sütünüzle beslemek aslında sizin için alışılagelmiş bir şey değil. Memeleriniz şişkin, oldukça hassas, sert ve sıcak hissediyor olabilirsiniz. Aynı zamanda zonkluyorlar gibi de gelebilir. Başlangıçta ağrılı ve acılı olduğundan emzirmek bana göre değil diye düşünmeyin. Süt basması, vücudunuz emzirmeyi ayarlayana kadar yaşayacağınız aslında kısa bir dönemdir. Peki bu ağrılı süreci nasıl atlatabilirsiniz? Öncelikle sıcak bir duş almanızı tavsiye ederim. İyi gelecektir. Ayrıca her emzirmeden önce memelerinize sıcak kompres yapın. Temiz bir havluyu ya da temiz bir çamaşırınızı sıcak suya batırıp iyice sıkabilir ve göğsünüze pratik bir şekilde kompres yapabilirsiniz. Emzirmeden önce meme başınıza bir miktar sütünüzden sürün. Böylece memelerinizi en doğal şekilde nemlendirebilir, temizleyebilir ve rahatlatabilirsiniz. Sıkı ve süt dolu bir memeyi bebeğinize tutturmak zordur. Bebeğiniz dolu bir memeyi kavramada ve emmede zorluk yaşayabilir. Bu da acı duymanıza sebep olur. Sportif bir emzirme sütyeni kullanmak da önemlidir. Bazı kadınlar gece bile bu sütyeni kullanmayı tercih eder. Rahat ve esnek bu sütyenlerle hem siz daha rahat edersiniz hem de süt kanallarınız sıkışmaz. Sık sık emzirmek de sizi çok rahatlatacaktır. Emzirme aralarınız 2-3 saati geçmesin. Emzirirken ağrınız olsa bile emzirmekten çekinmeyin. Ne kadar çok emzirirseniz memeniz o kadar çabuk rahatlayacaktır. İlk haftalarda bebeğinize doğru emme pozisyonunu veremeyebilirsiniz. Bu durumda memede çatlak oluşacaktır. Sık emzirmenin etkisiyle bu çatlaklar kanayabilir. Bu durum acınızı daha da arttırabilir. Göğüs çatlak kremini her emzirme sonunda memeye uygulayabilir. Meme kalkanı kullanarak meme uçlarınızın bluzunuza temasını engelleyerek hızlı rahatlama sağlayabilirsiniz. Bol bol su içerek hem süt miktarınızı arttırabilir hem de vücudunuzun susuz kalmasını engellersiniz. Susuz kalmak pek çok ağrının sebebi sayılmaktadır.
Her seferinde farklı memeden emzirmek de sizi rahatlatacaktır. Emzirme sonunda da memelerinize soğuk kompres yapabilirsiniz. Emzirme esnasında kendinizi daha rahat hissedeceğinizi düşündüğüm birkaç ipucunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki benim iki çocuğumda da varlığından haberdar olmadığım, gördüğümde ah keşke bilseydim ne kadar rahat ederdim dediğim bir şey. Süt sağarken ellerinizi serbest bırakmanızı sağlayan emzirme sütyeni. Uzun süren süt sağma periyotlarında diğer işlerinizi halledebilmenizi sağlayan oldukça faydalı bir yardımcı olacaktır. Bir diğer kolaylık sağlayan araç da silikon meme ucu koruyucusu. Emzirmenin ilk zamanlarında bebeğin meme ucunu bulabilmesini sağlar, meme çatlaklarının oluşumunu önler. Ancak acemi olduğunuz ilk günlerde bu koruyucuyu kullanmanızı öneririm. Bebeğiniz memeyi tutmayı ve kavranmayı başardığında kullanmayı bırakabilirsiniz. Ayrıca ağrıyan, çatlayan meme uçları için soğuk ve yapışkanlı jel petler de hayat kurtarıcıdır. Emzirme aralarında kullanabileceğiniz hassas ciltler için uygun bu petler sizi oldukça rahatlatacaktır. Emici göğüs pedi zaten emziren annelerin olmazsa olmazlarından biri. Emzirmediğiniz anlarda sütün akıp kıyafetlerinizi ıslatmasını engeller. Aynı zamanda emzirme sırasında diğer göğsünüzden akan sütü emer. Emzirme esnasında boşta kalan memeye göğüs kalkanı takıp akan sütü daha sonra bebeğinize damlalık ya da biberon yardımıyla verebilmek için biriktirebilirsiniz de. Boncuklu jel petlerde sıcak ve soğuk kullanılabildikleri için pratiktirler. Mikrodalga fırında ısıtarak ya da buzlukta soğutarak kullanabilirsiniz. Meme ucu kreminin de başucunuzda bulunmasını şiddetle tavsiye ederim. Oldukça yağlı olan bu kremi mercimek büyüklüğünde kullanmanız yeterli olacaktır. Emzirme öncesinde de kullanabilirsiniz. Çünkü bebekler için oldukça güvenlidir. Sürdükten sonra memeyi silmenize gerek yoktur. Ağrılı memeleri hızlıca rahatlama sağlar. Benim için hayat kurtarıcı olmuştu. Çok çok tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomuzda bebeğin büyümesini, kilo almasını, aslında kilo alma sorunsalını konuşuyor olacağız.